Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni muhteşem fotoğraf geldi. Kendi Instagram hesabından paylaştığı fotoğraf bir dakika içerisinde binlerce like, binlerce yorum aldı. Herkes Erçel'in bu fotoğrafını paylaşmasını çok beğendi. Çünkü bugün setten hiç yeni fotoğraf görüntü gelmedi ve fanlar da tabii ki yeni görüntüler bekliyor. Ben de anında yeni kareleri video şeklinde toplayarak sizler için yayınlıyorum. Yarın ise dizimizin ikinci fragmanı gelecek arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.